Macintosh klanı.
Majesteleri, halefim ve oğlumu takdim etmek istiyorum. Kendisi ülkemizi kuzeyden gelen işgalcilerden korudu. Hem de kendi muhteşem kılıcı, delici biçiciyle binden fazla düşmanı doğrayarak.
MacGuffin klanı.
Yüce Majesteleri, sizlere en büyük oğlumu takdim ediyorum. O, Viking gemilerini batırmış ve sadece elleriyle iki binden fazla düşmanı telef etmiştir.
Dingwall klanı.
Biricik oğlumu size takdim ederim. On bin Romalı tarafından kuşatılmışken tek eliyle koca bir donanmayı dize getirdi. O sırada eli... Tek eli geminin dümenindeydi. Diğer eliyle büyük kılıcını tutup saldırmakta olan koca filoyu denizin dibine yolladı. Ne? Seni duydum. Hadi gel yüzüme söyle.